Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beşte kaldığımız yerden devam edeceğiz. altıncı bölümden. Bazı bölümleri ben atlıyorum arkadaşlar. Bu arabada alalım. Araba bizim miymiş lan sonra? Neyse. Bir şey gösterecektim, o da olmadı. Dur deneyelim. Bekle. Ama araba çalmak lazım ya, boş ver. Sonra gösteririm. Yani göstereceğim arkadaşlar. Mesela araba çaldığınızda çok belli olmaması için yani hangi şurada kareden yumruğu alıyoruz yani. Buradan yumruğu alalım. Hangisi lan? Hı. L bire basıyoruz arkadaşlar. Kırıldı ya cam, hani kırıyor ya. Şöyle yapınca geçiyor bakın. Cam açıkmış gibi oluyor. O da bir taktik. Artık L'ye gidelim. L, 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 L. Hangisi? O piti piti araba. L geldi. L geldi. <laughs> Sen harbiden saydım, L geldi. O da aynı şuradan diyorum. Haritaya bakayım derken vallahi bak. Yoksa ben niye çarpayım? Yok ya, bunu da konsola bakıyordum ondan. Yoksa ben hayatta çarpmam bunu.
Var ya, dünyanın yıkıldığı kadar eminim.
Vallahi var. Aa, kameraman da şahit yani. Ben hayatta çarpmam oyunda. Yani şahidim bile yani.
Hiç hiç.
Hayatımda arabayı bir tane yani toz bile okutturum yani gelmemiştir bile, konmamıştır.
Yok.
<laughs> Bakın çarpmıyorum. Toz bile gelmiyor arabama.
Yok.
Yok ya, ondan o çarpmak değil, üflemek o.
Yok.
<laughs> Üflemek o. Ya bu da kendi hatası. Ben çarpmadım yani, yorumlara yazabilirler.
Yok, alnını öptüm.
Da sus lan. Sus. La boş şamarlarım seni.
Aylık paramı vermesem ben de böyle yaparım.
<laughs> Aylık parasının alaka. Sus lan. Beni rezil etme oğlum video. Bir dakika. Hangi suçlu ben bilmiyorum da şimdi. Hemen bir. Polis araman. Oğlum kurtardık, polisi arıyor gidiyor ya.
Nereden biliyor?
Bilmiyorum artık. Bunlar yaramıyor. Ha, el var sandım da. Elimizde her türlü var. Bakın onların hatası.
Oğlum ne oldu? Bir frene birine basmadan. Kaydı araba. Bu arkadaşlar görev yaptıkça bu araba bizim oluyor. Markası Audi. Bu da Audi'nin yuvarlağın yarısını koymamışlar, yarısını koymuşlar. Aa hiç tanıyamadım bu arabanın markası ne ya? Allah hiç tanıyamadım. Bu yapalım. Arkadaşlar sanırım G T A altıda çıkınca onda arabaların markası gerçek gibi mesela Renault belli olacakmış. Herhalde sanırım. Ben o kadar bilmiyorum da öyle olacak.
The hell is this place? Garment factory. I needed a job. Okay, listen again. Shh, shh, shh. What do you got?
Wow. Geçeyim.
The jeweler's is on Little Portola.
Arkadaşlar Franklin'de şurada bir yerde bir görev olacak. Onu yapmazsanız arkadaşlar bu görevi yapamıyorsunuz. Öbür videoda herhalde denemiştik ya da atmamıştık.
Your F I B buddies, they uh, know you're back in business?
Tüm işçiler.
F görev.
F I B buddies?
Evet dedim.
What are you talking about? I checked out the W P P thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of.
Arkadaşlar bu videodan önce benim öbür şeyimde yüzde yüz tabi şeyimde burada bankaracı soyacaktım.
For starters, they, uh, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills. Well, maybe they thought this would be the best cover.
Polis geldi, hile yazacaktım. Sonra bir baktım bankaracı yok.
And most witnesses don't transfer five-figure sums into a
Hile yazınca bankaracı gidiyor. Bankayı soyacaktım. Bir tane daha yapacaktım arkadaşlar.
particular F I B agent's bank account every month.
Ne yaptım biliyor musun?
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there.
Şimdi tam bombaladım, kapısını açtım. Polisler takılmadı hileyle.
Deposits and withdrawals, the same sum every month.
Sonra tam yok. Bir yıldız gelmişti. Sonra şifre yazayım derken elimde bomba varmış.
Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man.
Hadi sağıyla sol, sağa bas yok. Sola basınca patlıyor. Hilede saat şey L bir L bir o var olduğu için patladım.
Yeah, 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 all right. Lest rest.
Orada bir sinirlendim.
Beni deli etti.
Look, uh, we can talk about this another time.
Sen var mıydın?
Evet.
Take these glasses. My eyesight's fine.
Eee, ne güzel bak soyacaktım.
They're fitted with a camera and a radio relay.
Mallık yaptım.
I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Evet arkadaşlar bu arada evde kalın çağrısına uyun.
Okay, let's get this done.
Evet arkadaşlar. Bir rahat bırakmadılar vallahi. Seni kaptım. Bu video, bunu biz yapmamı, yapmamış mıydık?
You reading me? Mm-hmm.
Hı hı.
We need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Burayı soyacağız. Açacağınız lan tabi.
Sir, thank you. Glasses are live, shoot away. Shots come through. Camera check, alarm check, vents check.
Havalandırma olacaktı bir dakika.
Bir ara havalandırma nerede ya? Heh, tamam. Buraya bir sis atacağız. Yukarı bunu havalandırmasından. Tamam.
Hey, beautiful. I need to take.
Adı ses geliyorsa pa, özür dilerim. Koş koş koş. Tövbe tövbe. Buraya on sekiz artı etmesinler.
So, we good?
Almost. I need to get
Öyle bir şey yok. Senin kafanda yok.
Var. Bloklarlar.
comes out.
Ya kendiniz çarptınız. Evet arkadaşlar. Çat kapı giriyorlar ya. Hı, şuraya girelim.
Bizi deli ediyor. Bizi deli ediyor. Gidip anlama bizi rezil ediyor.
Ne yapacağım hiç hatırlamıyorum. Arka girişe mi girecek? <clears throat> Sana lan o what the fuck.
Okay, my phone's telling me there's some construction around the corner, behind the shop.
Hı. O doğru arkaymış.
Let's go there.
<clears throat> Ta ta ta. Buradan gireceğiz. Ses geliyor. <clears throat> Lan boğazıma bir şey daldı.
So you keep up with the old crew?
After your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
Yeah.
Ben bu bölümü hatırladım gibi.
You see him at all? After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to, uh, know that he didn't blame
Değil mi?
Bak bunun
me.
Yeah, where'd he go?
inmesi çok zor. Burada iniyor mu? İnmiyor.
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
Evet.
Yukarı çık.
Where did they bury him?
Buradan mı çıkıyordum?
Buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right?
Ama arkada kalıyor bak.
What do you think? O D, shootout, maybe just a car crash, right? Anonymous charred remains on the highway. They only knew what a sick puppy they had on their hands.
Ha tamam hatırladım şimdi. Fotoğraf çekeceğiz. Ne yapacaksak fotoğraf.
I'm on the roof.
Bomba atacaktın ya.
I need to know where the air coming out of those vents at Vangelico originates.
Tam fotoğrafta çekeceğiz dedik. Bu bölümde miydi hatırlamıyorum.
There should be a unit above the store.
Hop, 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 hop. Ya şuranın içine atacağız. Bura havalandırmanın. Gözlüğü ben takmadım. Bu gözlüğü niye taktım?
Hey, I see the vents.
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there.
Buraya geliyoruz arkadaşlar. Hemen sağ tuşuyla nerenin... Dur. Bir dakika. Nerede o? Ha.
That's the shot. You've covered the vents on the roof now.
Şimdi şu alanın fotoğrafını çekeceğiz. Evet aynı.
That'll do. Now come back to me before someone spots you up there.
Hatırladığıma tamamdır.
Let's hurry this up, my
O öbür bölümmüş. Michael, Başka, Michael.
Sen burada atladıydın.
Hı. Ama şuradan yani normalde ölmüyor. Dur. Bak bak. Şuradan düşmedi. Koca yadım. Plan. Plan. Planlı çalış.
Come on, Michael, let's go.
Let's go. Çık çık. Güzel yine. Takım sandı. Oğlum. Üçgene basıyor, kareye zıplıyor ya.
Here, take your glasses back.
Aa, bu görev değilmiş. Ha yok, maske almaya gideceğiz herhalde.
Let's go back to the garment factory. I called ahead and told them to start setting up the information.
Maske. Çığıldı ya, bir şey oldu. Şu arabaları çoğunuz herhalde biliyorsunuzdur. yirmi beş T L veriyor, sizi gezdiriyor. Ama o etkinliklerde bazen.
So, what did you see?
Nothing that'll cause undue
Oğlum.
complications.
Yeah, it looked like a simple setup. Cameras broadcasting to a remote server. We might be able to wipe the remote thing.
Trevor, Trevor mı dedi lan da hani?
Security guard on the door. He won't want a dime of rich assholes to rub his nose in it.
Doğru kapı.
Good. The alarm system's linked to the door lock. You won't get a good window if someone talented hacks it.
Aşağıyı okuyalım.
Anything else?
Çok güzel gömçürdüm.
The uh, more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store, by the register, so I'd start there.
Gömçürdüm yemenden. Attım.
Glass in the cabinets wasn't bulletproof, means you can smash them easy enough, but stones will be in the safe at night.
So, we go in when it's open.
Acaba şuna sıksak patlıyor mu?
Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's no case forward.
Merak ettim. Bence patlamıyor çünkü alçı var içinde onun.
It's a shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising.
Bazılarında benzin bize.
You might be able to flip that another way.
I'm listening.
Wait till we get back.
About the crew.
Yeah?
There's this kid who's been helping me.
Böyle gitme challenge.
Maybe we could cut him in.
Dur, ilk önümüze bakalım.
I don't work with amateurs.
Tamam.
He ain't an amateur.
O.
Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro. He's a good kid, Lester.
You know what they say, it's your funeral.
Hmm.
One of them, at least.
Buyurun. Three Rails.
Uh, workers.
And there's two ways I see of doing this.
Tamam. Hı.
We go in smart, or we go in loud and dumb.
Şimdi kamera var diyor.
Remember the vents?
Heh, tamam.
If we're gonna be smart, we pump.
Alarm. Şimdi şuraya gideceğiz.
A hacker can disable the cameras. The length of time depends on your ability.
Orayı şura arkadaşlar.
The alarm will be operating on the same window.
Bura tam gitti. Heh.
The exit strategy is more or less the same for both outfits.
Şura. Burada bir yer olacak.
The driver you pick will, of course, source some bites.
Oraya sis atacağız. Tamam.
You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro Freeway.
Tamam tamam.
You elude the cops in there and meet a...
Ay, cream. Tamam, çıkabilir miyim ben? <clears throat> Sence zıplamalım bu. Biz bunu seçelim.
Ah, you've grown wise and cautious in your old age.
Heh.
Okay.
Şunu seçeceğim.
Now the driver?
Yani en güçlüsü herhalde. Tamam.
Eddie Toh. Now you can count on him to get you out of a spot. Guns.
Hı, sen de aynısından.
Now,
Güçlüsünüz. Bir tane de bu herhalde asistan olacak bir tanesi bizim. Yok, üçü de mi asistan olacak? Ama seni seçtim.
Gus Mota. He's a pro.
Bu mu?
Not much else to say. Hacker. Back off.
Tamam. Kız sen. Ne yapacağız? Bunu alacağız. Bunları alacağız. Şuraya gideceğiz. Hapşırık tuttu. Tamam. Yeter lan bu adam. Hacker tutacakmışsın ha.
Paris. <laughs> Good.
Hacker bu.
Feminine touch.
Bu.
She'll be able to find any back doors they got.
Neymiş? Yazmıyor ki.
That look good to you? Be Yeah.
Tamam yeter artık, hadi gidelim.
Biri sürücü, birisi gardiyan.
Uh, uh, I'll call you when everything's ready. I need to pitch it to the guys.
Bir hacker.
Whoa, what?
Hacker.
My rep don't count for nothing no more.
Hey, dead man.
Ma Michael yapma bunu. Nereden? Bir son bir. Yüzde yüz tamamladım. Kaç dakikamız var? on dört dakika olmuş.
Trevor açıldı mı?
Bilmiyorum. Bakıyoruz. Tı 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 tı. Açılmıyoruz. Açılmıyor. Franklin'i arayacağız daha.
Hey, what's up?
Bitmedi mi görev?
Hey, man.
Tamam hadi görüşürüz. Açılmadı ne ya? Ha, bu şurada açılacak kesin. Bakın burada. Ya burada arkadaşlar. Bak kesin. Kesin burada açılacak ya da burada. O yedinci videomuzda bölüm <laughs> video ne ya? yedinci bölümümüzde kesin ama kesin açacağız. Evet biraz dolaşalım. Yani boşuna kısa ol- olmasın bayağı. yüz on dört dakika daha. Takılmaca mı yapsak? Dur bir kaydedelim de.
Üçe mi? Aynen. Yok lan üç değil. Anam yanlış kaydettim. Bir dakika. Yanlışa kaydettim.
on beş. on beş on.
Ha şimdi eklendi, tamam. Takılmaca mı yapsak? Ne yapsak? Dur dalaşalım biraz ya.
Bence bitir.
Yok dalaşacağım ben. Çok kısa olmasın. Ama bizim bombamız var.
Şimdi dalaşıp da videoyu bitirmeyi unutursan görürsün.
Sen varsın, hatırlatırsın. Tamam, burada bitirelim ya, neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Yani tahmince yirmi like, hatta altı like gelirse yedinci bölüm gelecek. Gelmezse gelmeyecek yani.